Şimdi geldik listeye. Şükrü Kaya, İçişleri Bakanı, Atatürk döneminin değişmez sabit İçişleri Bakanı, Mason. Üst düzey otuz üç derece. Hasan Saka, Atatürk döneminde Maliye Bakanı, Atatürk döneminde Meclis ikinci Başkanı, Atatürk döneminde sürekli milletvekili, İnönü döneminde önce Dışişleri Bakanı sonra Başbakan. Mason. Tevfik Rüştü Aras, Atatürk döneminin değişmez Dışişleri Bakanı, Mason. Kazım Özalp, Atatürk döneminin en uzun süreli Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Mason. Şimdi uzun liste. Okuyacağım bu uzun liste arkadaşlar doğrudan doğruya bir mason internet kaynağından alınmıştır. Yani şimdi H T T P iki nokta iki slash falan diye okumak çok anlamlı olmayacak. Ben alıntıladığım kaynağı vereyim. Mustafa Bıyıklı'nın Türkiye'nin Orta Doğu Politikaları Atatürk dönemi, az önce de sözünü etmiştik. Ben onun yaptığı dipnot alıntısından okuyorum. Evet. Fethi Okyar, Rauf Orbay, Refet Bele, Ali İhsan Sabis, Meclis Başkanı Kazım Özalp, Meclis Başkanı Abdülhalik Renda, Başbakan Hasan Saka, İçişleri Bakanları Şükrü Kaya ve Mehmet Cemil Ubaydın, Dışişleri Bakanları Bekir Sami Kunduh ve Tevfik Rüştü Aras, Sağlık Bakanları Rıza Nur, Adnan Adıvar, Refik Saydam, Behçet Uz, Milli Eğitim Bakanı Reşit Galip ve Hasan Ali Yücel, Ekonomi Bakanı Sırrı Bellioğlu, Milletvekilleri Cevat Abbas, aynı zamanda Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteridir. Atıf Bey, Edip Servet Tör, az önce bahsini ettik. Yunus Nadi, ünlü gazetecimiz, Cumhuriyet'in kurucusu. Bir Reşit Saffet Atabinen, Turing Kurumu'nun kurucusu. Memduh Şevket Esendal, Büyükelçi, Milletvekili. Hilmi Uran, İçişleri Bakanı. Tevfik Fikret Sılay, İnönü döneminde zannediyorum Cumhurbaşkanlığı Sekreteri. Ahmet Ağaoğlu, Ankara Valisi Nevzat Tandoğan, Belediye Başkanı Süleyman Asaf İlbay, İstanbul Valileri Muhittin Üstündağ ve Lütfi Kırdar, Danıştay Başkanı Mustafa Reşat Mimaroğlu, Yargıtay Üyesi Servet Yesari, Parti Müfettişi Hakkı Şinasi Paşa, Polis Müdürleri Bedri Bey, Zeki Derviş, Muhip Nihat Kuran, Jandarma Genel Komutanı Galip Paşa, İstiklal Mahkemeleri Başkanı Necip Ali Küçükağa, Amiral Mehmet Ali Paşa, Profesör Fuat Süreyya Paşa, Atatürk'ün çevresinde hizmet eden masonlardı. Şunu söyleyeyim, süre az olduğu için ben içimden gelen hazırlığı yapamadım. Burada mason kaynağından alıntılayarak okuduğumuz bu isim listesi o dönemde Bürokrat olarak ya da siyasi olarak üst düzey görev yapmış masonların bütünü değildir arkadaşlar. Örnek az önce zikrettik. bin dokuz yüz otuz iki senesinde mason ne kelime? Üstad-ı Azam olan şahıs mesela işte o sıradaki İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi dekanı rütbesi küçük geldiği için tenezzül etmemişler, bu listeye dahil etmemişler. Burada okumuş olduğumuz liste bütünün listesi değildir. Bütün hakkında fikir vermeye yönelik çok seçilmiş bir listedir. Eh. Şimdi bu kadar dedikten sonra artık takdir karar sizin. Cumhuriyeti Masonlar kurdu ve ondan sonra da çok uzun bir süre Masonlar yönetti, öyle yirmi yedi sene değil sadece tek parti. Ondan sonra da, ondan sonra da, ondan sonra da. Yani düşünün mesela az önce söze girerken yirmi yedi Mayıs darbe dönemiyle bıraktık. İşte bin dokuz yüz altmış birin bir Kasım'ında darbe dönemi bitiyor. Meclis Başkanlık Divanı kuruldu. Ondan sonraki başbakan, yani hemen ondan sonraki değil de altmışlı yılların meşhur başbakanı kim? Evet. Dolaksızoğlu Süleyman Sami gerçek ismi. Sizin bildiğiniz ismiyle Süleyman Demirel, Ankara Bilgi Locası'na kayıtlı mason. Evet. Yani bütün bir cumhuriyet tarihi boyunca biz Müslümanlar bu memlekette sürülmüş bir tarlada oturduk.